Efendim?
Baba.
Kerem!
Faruk! Faruk ver, ben de sesini duyacağım.
Kerem! Oğlum iyi misin sen?
Faruk!
Bir saniye Melek!
Baba iyiyiz, sen merak etme baba. Şimdilik. Baba!
Bu iyilik uzun sürmeyebilir.
Sen de kimsin?
Kim olduğum seni ilgilendirmez. Bir helikopter istiyorum. Bahçeye inecek.
Bu imkansız.
Sen bilirsin. Bir saatim var. Bir saat sonra helikopter gelmezse her on beş dakikada bir çocuk ölecek. Bunu kafana iyice sokma Ali Bey.
Baba bir şeyler yap. Çağır şu lanet helikopteri gelsin.
Faruk ne olur lütfen.
Karar sizin efendim.
Benim yapacağım bir şey yok. Bunun kararı bende değil, olamaz. Çünkü devlet... Devlet teröristle pazarlık etmez. Oğlum içeride diye o eşkıyayla pazarlık etmem ben. Çünkü o şehit analarına hesap veremem ben. Vatan sağ olsun diyen o analara babalara hesap veremem ben.
Ben de o okulu size mezar etmezsem bana da Aydınlı Zeybek demesinler. Zafer, içeriği bilen biri lazım bana.
Ben geliyorum siz.
Gel.
Melek.
Olduğun yerde kal.
At silahını!
Olmaz.
Çocuk ölür.
Sen de ölürsün. Geberir gidersin arkadaşların gibi.
Yaklaşma!
Tek bir şansın kaldı. Son bir şans. O da teslim olmak.
Yaklaşma, vururum çocuğu!
Salaklık etme. Beni vurmak daha kolay.
Operasyon bitti, çıkıyoruz.
Anlaşıldı, tamam.
Hürmet sana ey şan dolu sancak, hürmet sana ey şan dolu sancak. Baştan başa arza hakim ol şahım, baştan başa arza hakim ol şahım. Türk askeri, Türk askeri sayende, Türk askeri, Türk askeri sayende. Sakarya'da kurtuldu şan ocağı, Sakarya'da kurtuldu şan ocağı.
Baba. Anne.
Dünyalara bedeldir mahcemalin, Allah emanettir kemalin. Dünyalara bedeldir mahcemalin, Allah'ıma emanettir kemalin.